Stat, Esenyurt Necmi Kadıoğlu. Hakemler, Direnç Tonusluoğlu, Egemen Savran, Kerem İlitangil. İstanbulspor, İsa Doğan, Ologo, Fatih Tultak, Emrecan Uzunhan, Özcan Şahan, D K. altmış bir Ali Şahin Yılmaz, Mustafa Sol, D K. kırk altı Vefa Temel, Loşaş, D K. yetmiş yedi Sambissa, Abdullah Diclan Aydın, Vorobjovaş, Yusuf Ali Özer, D K. yetmiş yedi Enver Cenk Şahin, Krstovski, D K. elli beş Mamadov, Boluspor, Orkun Özdemir, Onur Öztonga, Işık Kaan Arslan, D K. yirmi Mustafa Çaylı, Koagba, Lima, Liço, D K. altmış üç Ömürcan Artan, Devran Şenyurt, Balbudia, Doğan Can Davaz, D K. altmış dört Boakye, Reşit, D K. seksen üç Harun Alpsoy, Hasani Goller, D K. dokuz Krstovski, İstanbulspor, D K. altmış sekiz Hasani, Boluspor, Sarı Kartlar, D K. yirmi bir Koagba, D K. seksen altı Boakye, D K. seksen sekiz Onur Öztonga, D K. doksan Hasani, Boluspor, D K. otuz dört Fatih Tultak, D K. altmış dört Mamadov, D K. seksen iki Emrecan Uzunhan, D K. doksan Abdullah Diclan Aydın, İstanbulspor.